on beşinci bölümden herkese merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Libertalia'nın hırsızları diyor ve girdik, bakalım ne olacak biz de bilmiyoruz. Ee, az önce e, <coughs> Tamer abi bir espri yaptı. Onu da kayda aldık bu arada. Onu da size dinleteceğim.
Ağzına.
Bu ne?
Abi çok yüksekti ama. Boş.
Ha. Bu ne? Kasalar var. Adamlar ölmüş.
Adamın üstünü soy, şu kıyafetini al, üstüne giy, üşürsün üşürsün şimdi.
Bu ne?
Aç bakayım.
Aa, boş.
<laughs> Ben de kendi yaptı sandım lan.
Tamer Şok.
İyiydi. La boş.
Hırsız.
<chuckles> Hırsızlar almış.
Hırsız. Evet, zaten oyunun ismi de o. Buralarda bir yerde.
Buraya baktık.
Oraya bak. Bakayım.
Altın mı lan bunlar?
Onu alsak satsak zengin oluruz zaten.
Akrep, akrep mi lan? Ne lan o?
Ne bileyim, altın gibi duruyor.
Yok. Git bakayım.
Yok değil.
Ah.
Ve bir hırsız daha.
Tablo.
Evet. Doğru yoldayız kardeş. Devam et.
A arkaya dönsene bir.
Ha, ölüsü de yanında. Ha, yanında şey var, sandık var.
O değil.
Aha.
Aa, doluymuş.
Bir şey buldum. Hey Sam, ne bulabildin?
Yok, ben ondan önce bir şey gördüm.
Sen ne yaptığını şaşırdın.
Bir dakika. G bölümü B rafı içerikler. R. Taylor tarafından sayıldığı üzere resim mücevherli hançer, korucu El Basra. Bu mücevher işlemeli hançerin bizzat İmparator Evrengzib'e ait olduğu iddia ediyor. Eğer doğruysa fiyatı paha biçilemez. Wow. Resim inci fil. İnci eğerle beraber koyu çivit mavisiyle boyanmış küçük muhteşem bir model. İçimden bir an cebime atmak geldi. Yeşim taşı vazo. Bu yontulmuş vazodaki detaylar göz alıcı. Babürler yeşim işleme konusunda oldukça hünerliler. Kurucu El Basra imparatorluklarında böyle eşyaların üretimi için ayrılmış atölyeler olduğundan bahsetti. He. Demek ki doğru.
Hadi diğeri bir gel bakayım, bir geri gel. Sol tarafına bakarak ol. Do- dolabın arkası.
Sağ. Sağ.
Serdar abi tarif et.
Nathan, bu tarafa.
Geri gel. Sağ.
Dur.
Bir şey bulduk. Ne dolabı?
O değil.
Oradaymış, dur.
Hey Nathan, şuna bir bak.
Ne?
Ne buldun?
Libertalia parası.
Zengin olduk.
Bunda Avery'nin mührü var.
Hı hı.
Altını eritip sonra da kendi parasını basmış olmalı.
Yani buna ve raflardaki belgelere bakılırsa hazine buradaymış.
Evet. Bu da şu soruyu doğuruyor. Şu an nerede?
Yani bir ipucu daha, bir daha macera.
Pekala. Dışarıda bir boğuşma yaşandığını biliyoruz.
Evet ve içeride de.
Yani koloniciler mi çaldı?
Hayır. Kendilerinin olanı geri almaya çalışıyorlardı. Bak. İşte Avery. Tew. Libertalia'nın kurucuları. İkisine de hırsız yazılmış. Ne katil ne de zorba.
Hırsız. Yani koloniciler buraya daldığında hazine çoktan gitmişti.
Evet, çünkü bu adamlar onu çoktan kendilerine almışlardı. Korsan hep korsandır.
Evet, korsan hep korsandır. Ha. Taşıdıkları yeri biliyorum.
Ne? Nereye? Bir harita.
Aha.
Evet, tam burası.
Hmm.
Hatırladın mı Tayfun?
Hazine binası.
Bu, bu bir Libertalia haritası.
Bir dakika.
Öyle, adanın diğer tarafına doğru takip et ve bak şurası.
New Devon.
İlk başta gösterdiği yer.
Dur.
Yok, o değil.
Avery İngiltere Devon'dandı.
Kesinlikle. Dostum, bunlar gerçekten büyük konaklar.
Ve baksana hepsinin de kendi mührü var.
Çünkü orada yaşıyorlardı.
<laughs> Ne dersin ha? Şu gözcü kulesine çıkalım mı? Yönümüzü buluruz.
Gene mi ya?
Biz geliyoruz.
Niye tırmanıyoruz ya?
Vallahi ya.
Sağdan,
Hatırladın mı Tayfun?
He?
sağdan soldan ortadan istila etme resmi vardı ya.
Peki. Oraya nasıl çıkacağız?
Hayır, o değil.
Ona benziyor.
O değil.
Zincir ne o önündeki zincir var bir.
Ama oraya zıplayamaz ki.
Yok, o da değil. Yok, spoiler vermeyeceğim.
Ah.
Yok çıkmıyor.
Bir fikrim var.
Ne?
Şuna bir el atsana.
Tamam.
Hah, şimdi olabilir.
Tamam, hazır.
Kapı var orada.
Tamam, bu ilk adım.
Kapı da.
İkinci adım...
Avizeyi kaldırmak. İyi fikir.
Şaşırdın galiba.
İltifat etmiştim.
E ben üstüne çıkıp öyle yapaydım.
Teşekkür ederim. <laughs> Pekala, şimdi şık görünüyor.
Hadi oraya çıkalım.
Ben buradan çıkardım orayı.
Ne güzel sallanıyor işte. Oradan öbürüne.
İp atma şeyi de gösteriyor ama ip da sarılı.
Aynen.
Yok.
Vey.
Bıy.
Başka yere gidecektim ki.
Aynen.
Sağ taraf olmaz. En yakın sağ şu anda. Aynen.
Karşı.
Adamın oraya olabilir.
Karşıya mı atlayacağız lan yoksa?
Dene bakalım o arkaya. Biraz daha gelin. Hızlan iyice. Hemen atlama.
Yetişmez bence.
Eliyle uzanıyor bak, tutmaya çalışıyor, o yüzden dedim. Bir daha hızlan.
Zincir olur.
Şu yukarıya mı atlayacağız? Yukarıya atlayamak.
Yok.
Sağdaki adamın orayı ne diyorsun?
Karşıya.
Ben olsam res...
Ya karşıya ya sağdaki adama.
Bence zinciri tutacak abi.
Bence de.
Oho, iyi deneme Tarzan.
Ha.
Ohoho.
Kopmasın da.
Yok kopmaz.
Yok yok. Buradan şimdi nereye?
Pardon. Ah, pardon, kandın.
Oy.
Baldrick.
Ne?
Baldrick'in üstüne bastın.
Tövbe tövbe tövbe.
Ha, aynen.
<laughs>
Sanki kendi basmayacak şimdi. Kendi de basacak.
He.
Nerede o? Dön bakayım sağına Tayfun. O farklı bir yerden mi çıkıyor? Ha bu da bastı.
<laughs>
O kendi bastı.
He.
Yani.
Yani.
Gene çıkıyor ya. Tırman.
Sola.
Cam var ama orada bak açık.
Bir bakayım.
Camdan girecek zaten.
Pekala. Tırmanıyoruz.
Merdivenlerin sağlam olmasına şaşırdım.
Oh, Allah'tan merdiven var.
Hey hey hey.
Bu ev diğer evlerden iyi vallahi sağ ol.
Bak.
Nazar değecek.
Hayır. Bak sağlam olmasa şaşırdım dedi. Kesin bir yer çökecek.
<chuckles>
Çık baba.
Şey
Hala mı?
Ha. Halat at.
At, at gitsin. Orada bir şey var.
atılmaz ki. Ona zıplayacak bence.
Nathan, kuleyi gördün mü?
Yok artık.
Gördüm tabii.
Gördün tabii. <chuckles>
Ee,
C vardı daha yeni orada.
Arada boşluklar var bak abi. Taşların arasında boşluklar var.
Ulan karga çek. Şimdi bizim Nathan amca nasıl gelecek buraya? Oo, o da kancalar. Bir kanca daha sol tepeye.
yok. Ters taraftan gidiyor.
Sol tepe.
Sağdan.
Tersten gidiyor. Şuradan çıkabiliriz.
Parmak.
Aynen.
Dayı kaldı orada, çabuk ol.
Hey Sam.
Evet.
Tamam, sadece düşmediğinden emin olayım dedim.
Haha.
<laughs>
Şimdi buradan nasıl ineceğiniz?
Heyecanlandı.
<chuckles> Amcam
Gel.
Şşt, domaldı bekle.
heyecanlandı.
<laughs>
<laughs>
Hadi, hazır mısın?
Hazırım.
Tövbeler olsun.
Bana da yardım et, bana da.
Pekala.
Bak hele.
Aha.
Bir şey buldum.
Ya bak hele.
Oğlum sandıktan geleceğim.
Sandık açacağım. Aba. İçinde ne vardır acaba?
Yok be. Görsen.
Hala çıkıyoruz.
Kuleye tırmandı.
Lan çıktı da bir de im
Bunun eli, onun eli, onun eli nasıl duruyor gördünüz mü?
yok.
Bak.
Ana.
O ne lan?
<laughs> Ne yapıyor?
Bak.
<laughs>
Kol kırık.
Ne yapıyor?
Kolu kırmışsın oğlum. Adam kırık kırık çalışıyor.
Yok, düzeldi.
Ha.
<laughs>
Ha.
Tam karga yuvası ha.
İşte bak.
Şimdi çıktık. E.
Çok şükür.
Nehrin hemen diğer tarafında.
Ee, ne dersin gidip zenginden çalalım mı?
Buradan oraya uçamıyor mu?
Daha oraya koymuşlar onu.
Sen uçarsın Adem.
Hey, aşağıda bir yol var mı?
Aa, var gibi. Hadi.
Oğlum sandığa bakaydık ya.
O, abi ne kadar güzel ya.
O boş. He.
Şey gibi.
Tayfun buraya buradan çıkmalık yer vardı da biz niye içeriden çıktık?
Trap.
Peki. Sence Nil avına ulaşmamız ne kadar sürer?
Ee, birkaç saat. Yol üzerinde nelerle karşılaşacağımıza bağlı tabii.
Bu ne yapıyor ya?
Al- Allah'tan ki bize indirttirmedi kendini. Ne haber o? Senin mi inmeni istiyor? Aha. Aha.
Aha indi.
Sen iyi misin?
Başladık.
Sağlam bir ev kaldıydı, onu da yıkıyorlar. Aba.
İçeri kaç, bir şey yap lan.
Abi kaçamadım ki.
Aşağı atla.
Bir daha atla.
Sen iyi misin?
Bir daha.
Yok.
Olmadı.
O değil. Sola atlayacağım.
Önce sağa sonra sola. Sağ atla. Sola.
Bir daha sola.
Sola. Hah.
Sen iyi misin?
Aşağı.
İn aşağı.
Dikkat et.
Atla. Bırak bırak atla.
Bir daha atla. Atla atla.
Bu adamlar bir şeyleri patlatmayı çok seviyorlar değil mi?
Ah kırıldı.
Sağına.
Camı da açtı, Allah razı olsun.
Geliyorum.
Abi.
Neredesin?
Oo.
Atla.
Lan.
Karşıya atlayacaktın.
Ben şu ağzımı açmışım abi.
Neredesin?
Ev sağlam dedim. Ev
Ben size dedim buraya çıkmayak diye.
Kimden bir ses bizden bıktıklarını söylüyor.
Cidden mi? O fikre nereden kapıldın?
<chuckles>
Aşağı çabuk.
Durma, yürü hadi.
Ya sen şey
Oha.
Oha.
sözler çok iyi.
Kolay yoldan indik en azından.
Nathan! Kalk hadi gitmeliyiz. Gitmeliyiz. Hemen!
Panca diyor.
Atla kanca.
Ha, bunu kim yapıyor biliyor musun?
Ne?
Ömer abi.
Ha.
Nate.
Nathan! Nathan! Kalk hadi, gitmeliyiz.
Hatırlıyor musun o karıyı?
Gitmeliyiz.
Yok.
Hemen!
O, onun adamları yapıyor.
Allah.
İndirin şu pisliği.
İnşallah. Geldi kardeş.
Tamam.
Karşıya atlayacağım.
Bir önce bir etrafına bir bak. Tırman. Atlayamaz abi buradan. Çabuk. Hızlan.
Lan hadi atla.
Hop.
Benim parçası kaldım arkadaş.
Görsel çok iyi.
Aynen.
Efektleri çok iyi yap.
Oha! Koş.
Ha, daha gelmiyor.
Delilik bu.
Ölmüyor la.
Ana öldü.
Ölmüyorlar. Ölmüyorlar la.
O zaman kaçacağız.
Delilik bu. Koş.
Koş.
Lanet kapıyı açmama yardım et. Koşmaya devam. Durma.
Soldan. Soldan git biraz.
Durma diyor.
Kapı.
Allah.
Aha.
Aha.
Kanca manca gelir. Haberin olsun.
Ha, orada çok iyi.
Zıpla kardeşim. Sağa gel. Sağa gel.
Hey Sam, indir onu.
Sağ. Sağa gel. Oğlum bu ne? Çıktığımız yere geri düşüyoruz.
Pekala bir daha dene.
Sol.
Üstte zıplar mı ki?
Sağdan.
Sol. Sol. Sol.
Hadi ya. Dedim sol tarafa atlar mı dedim de atlamadı.
Ee, soldaki taştan tutman lazım abi.
Sağ bence.
İndir onu Sam. Hey Sam, indir onu.
Küfür etmeyin ya.
Allah Allah.
Tamam.
Sol.
Pekala bir daha.
Sol mu? Sola nasıl geçeceğim abi?
Sağ sağ. Sağ üstüne
Sağ
Sağ yap, ondan sol. Yok.
atladım galiba.
Sol.
Hmm.
karşıymış.
Şans eseri öğrendim gençler.
Yani.
Pencereden bir daha çık.
Aha.
O ne lan?
A! Gel, niyet geldi.
Ah, tamam dur dur.
Oğlum niye kavga etmiyorsun ki de? Çok saçma.
Ah, selam Nadine.
Ne dedim?
Seni tekrar görmek güzel. Ah, tamam mango mango.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ah, ah, bu benim parolam.
Hep böyle akıllı mısındır?
Ah, yani arada bir.
Evet.
Abla.
Sen ve kardeşin kendinizi kanıtladınız Drake. En iyi hazine avcıları sizsiniz. Yazık ki aynı tarafta değiliz.
Bek, bekle. Hala vakit var.
Size güvenmek mi? <laughs> Bir daha aynı hataya düşmem.
Hey hey bu, bu, bunu bir konuşalım.
Ha.
Vurun şunu ya.
Pekala bu biraz beklediğimden sertti.
Gene aynı yere geldi ya.
Vallahi ya.
Ben ha, gideyim artık.
Çok saçma olmuş burası.
Bu olanlardan sonra öylece gitmene izin veririm mi sanıyorsun?
Evet, bana kalırsa bu akıllıca olurdu.
Dayı nerede, öbürü olan da gelsin.
Yapma Nadine, cidden mi? Tamam anladık, belalı bir tipsin
Abi de geldi.
Ya.
ama biz iki kişiyiz.
Adamlarım şu an buraya geliyordur. Tek yaptığım zaman kazanmak. Tabii işinizi ben bitirmezsem.
Kahretsin.
Oo, dayak başlıyor Tayfun, hazır ol. Vallahi dayak yiyeceğiniz bence.
Abo!
Bu adadan bıktım.
Bir bayandan dayak yemek.
Kardeşinden bıktım. Ve senden de bıktım.
E'ye basıyor.
Sen karışma.
Şöyle bir şey var. Oyun oyun dayak yememi istiyor.
Nasıl bir şey? He.
Hiçbir şey.
Allah Allah.
Aynen, o kadar tuşa basmama rağmen kesinlikle işlem yapmıyor. Bak.
E tuşuna falan basınca.
Bak gidiyorum bak F'ye basıyorum ya bak. Hiçbir şey yapmıyor.
Lütfen konuşamaz mıyız?
E, E, C diyor bir şey diyor. Vur la kafaya şu şeyi. Aha. Şimdi biz bir şey yapmıyoruz. Hadi bakalım. Sen gidene kadar kaçacak.
Dayan sen. Geliyorum.
At kancayı.
Nadine!
Koymayla öldürdü.
Allah'tan bir yumruk atak dedik.
Atmayaydık daha iyiydi.
Vallahi.
Ah. Oha.
Aha.
Hızlısın. Ama yeterince değil.
Şimdi öbür adamlar sıkacak.
Hey onu boş ver. Hadi onlar gelmeden önce buradan... Siktir.
Blöf.
Hey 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 hey. Herkes bir sakinleşsin, tamam?
İşte bu çok ilginç. Nate? Samuel?
Hayırlı işler.
Atın silahları. Hepiniz.
Olmaz.
Rafe, adam çok dengesiz.
Aa, kaygılanma Nadine. Bu adamlar kimseyi acımasızca öldüremez. Tarzları değil.
Canı üzerine bak misin?
Devam et. Vur onu.
Sam.
Ben ölürsem siz de ölürsünüz.
Öyle olsun bakalım. Tek bir adım daha atma.
Yani böyle mi?
Sam, silahını indir.
Seni uyardım.
Yap hadi.
Bitti.
Durun, hayır. Ateş etmeyin, durun. Yere koy.
Bitti. Tamam. Bitti.
Oğlum ilk defa bu kadını gafil avladılar.
Kaygılanma Nadine. Tarzları değil.
Ne diyebilirim? Yapamaz sanıyordum. <laughs> Samuel, iyi misin? Bu anın geleceğini biliyordun sanırım.
Aşağı atacak.
Hey! Hadi ama. Bizi yakaladın artık. Sakin ol. Bak sen bir iş adamısın. Hadi bir... Gel bir anlaşma yapalım.
Bir anlaşma. Olur, tamam. Aklında ne var duymak istiyorum. Hadi sen devam et, dinliyorum.
Pekala. Tamam. Avery'nin hazinesini mi istiyorsun? Bulmana yardım edeceğiz.
Ben de sizi sağ bırakayım, öyle mi?
Evet. O ve bir de ufak bir pay.
<laughs> Adamdaki cürete bak.
Sadece ona özgürlüğünü geri verecek kadar, tamam mı?
Özgürlüğü mü?
Nathan.
Evet. Hapiste yattı. Yani ikimiz yattık ve onu çıkaran adam Hector Alcazar, ona çok borcu var.
Dur dur dur. Sen neden söz ediyorsun Nate? Hector Alcazar yaklaşık altı ay önce Arjantin'de vurulup öldürüldü. Samuel'i çıkartan benim.
Ha?
Haydi.
Yok artık.
<clears throat>
Aa. Vay canına. Sana ne dedi bu?
Sam, nasıl bir hikaye uydurdun sen? Alcazar mı? Gerçekten mi? Yalan ha? Kardeşine yalan mı söyledin?
Boşa vakit harcıyoruz.
Bir saniye dur. <sighs> İş şu ki Nate, Avery'nin hazinesini aramayı hiç bırakmadım. Çıkmaz yollara girdim durdum. <laughs> Ya. Sonra öğrendim ki dostumuz Samuel Drake, namı diğer Avery uzmanımız, canlı ve de iyi durumdaymış. Yani firar filan yoktu.
Wow.
Gardiyana rüşvet verdim ve kardeşin de ön kapıdan çıktı. Son iki yılını ikinci Aziz Dismas haçını arayarak geçirdi. Ve biliyor musun? Hepsini benimle yaptı.
Hayır.
Öyle?
Hayır, bu saçmalık.
Ha. Sam, ne diyeceksin?
Nate.
Ah Sam. Ah tanrım, hayır.
Dinle. Avery'nin hazinesi bizimdi. Hep bizim.
Senin için hayatımı bıraktım.
Vay be.
İhanete bak.
Aynen öyle.
Hey, dinle, dinle. Nate
Bir de eee, kardeşi tarafından böyle bir duruma düşüyor.
Aynen. Herif karısını bıraktı la bunun için.
Ay, aynen öyle.
Yavşak.
Aynen. Ve, eee, karısına yalan söyledi.
Hani insan
Valla ben bu adamın rolünde oynamak istemiyorum. Beni bu sahneden alın.
teselli olacaksa beni de işletti.
Ben de, beni de alın.
Bana numara çekti. İşin içine seni ve ihtiyarı karıştırdı.
Sen karşı takımsın.
Yalan diyemem sen. Bu gerçekten beni uyuz etti.
Adam satmak böyle bir şey demek ki.
Ama hepsi, hepsi mazide kaldı.
Aynen.
Bunu hak etmiyorsun.
Peki sen? Son baktığımda bir avuç hırsızdık. Yasaklı yerleri kazıyorduk.
Rafe.
Ne?
Artık bitir şunu yoksa ben yaparım.
Oh.
O!
Bayanı duydunuz.
Hey, bir ipucunu atlarsan hazineye veda edebilirsin. Çıkmaz yollara girmişsin. Bunu kendin söylemiştin. İtiraf et işte Rafe. Bize ihtiyacın var.
Evet, haklısın. Yarı haklısın.
Ama onu vurmam lazım.
Tek gereken sen.
Bekle, bir hata ediyorsun sen.
Yapma, dinle, dinle.
of.
Kafayı vurdu.
Vallahi vurdu.
Çok büyük, ııı, çok büyük bir ihanet.
Vallahi kafayı vurdu.
Yazıklar olsun ya.
Aman tanrım. Ne?
Aha karısı geldi. Elena yazdı orada.
Yok abi.
Vallahi Elena yazdı bak.
Ana.
Öyle geldi.
Nate!
Al götür bunu.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Yazıklar olsun.
Peki. İşte burası.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Böyle bir yerde kim yaşar ki?
Hı hı.
Hiçbir fikrim yok. Ama adres kesin burası. Mekanı birkaç gündür gözlüyordum. Evde kimse yok. Evet.
Bunlar demek ki böyle başlamışlar.
İşte içerideyiz.
Vay be. Burası ne kadar büyükmüş.
Evet, on beşinci bölümde bitti gençler.
Aynen arkadaşlar, on beşinci bölümden de bu kadar. Ee, on altıncı bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.